Hayırdır sen kimsin? Tanrı misafir. Sokaklara hükmediyorsanız sistem arkanızda olduğu için. Silah satıyorsanız sistem arkanızda olduğu için. Uyuşturucu bahis keza. İtiraz eden olursa sistem onun dışına atar. Ameliyathaneyi hazırlayın. iki ünitede kan Bak bizim yüzümüzden öldü sancaklar o dışarıdaki tipler. Ay, bu ölüm ölüm olarak değerlendirilmesini talep ediyoruz. Biz hapishanelerde büyüdük, hapishanelerde. Ce? Demir parmaklıklarla bizi korkutamazsınız. Ozan Yılmaz, devlet hastanesinde doktor. Bunlar bizim elimiz attığımız her şeye dokunacaklar. <laughs> Sonu felaket olur. Aralarındaki bağ ne kadar güçlüyse... ...kopunca o kadar büyük ses çıkar. İçeriye haber sor. Hazırlığa başlasınlar. Kimse girmeyecek. Biz oradan kimse gibi mi duruyoruz? Ben sana doktorluk yapma demedim mi lan yavşak? Önünüze gelene kıyın. Hadi zaten ulan! vurmazsan ben vuracağım.